Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Hollanda'dan sizlere sesleniyorum ve yanımda yeni Nissan Micra. Nissan Micra'nın altıncı nesliyle birlikteyiz. Artık o tamamen elektrikli bir şehirli otomobil. Nissan Micra bizim ülkemizde de çok sevilen bir model biliyorsunuz. Şahsen altıncı nesline baktığımda tasarım olarak benim çok hoşuma gitti. Sanki Nissan Micra özüne dönmüş gibi duruyor. Siz de öyle düşünüyor musunuz arkadaşlar? Bir önceki nesilde benim için o B segmentindeki bildiğimiz hatchback modellerinden farksızlaşmıştı. Ama şimdi altıncı nesliyle o kendine has yuvarlak hatlarına sahip olmuş. Bu da benim açıkçası Micra özelinde çok hoşuma gitti. İlk bakışta yuvarlak far detayları çok dikkat çekiyor. Özellikle şu kısımları, farı çevreleyen sinyal detayları gerçekten dikkat çekici. Aracın genel bütününe baktığımızda da bir S U V çizgisi var aslında. Ne kadar hatchback desek de S U V hatlarına sahip bir model olmuş yeni Nissan Micra. Ayrıca ben bu lansman rengi olan maviyi de çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Evet, yandan baktığımızda S U V çizgilerini buradan daha iyi görüyorsunuzdur muhtemelen. Şöyle arkaya doğru düz bir çizgisi de var. Karartılmış arka camlar ve yandan açılan şöyle kupe formlu bir arka kapı da dikkat çekiyor. Jantlarımız da oldukça şık. Elmas kesim gördüğünüz gibi. Açıkçası araç çok havalı duruyor. Ben buraya işte Rotterdam'dan şu an Hollanda'nın kuzeyinde böyle rüzgar sörfü yapılan müthiş bir coğrafyaya geldik. Yaklaşık bir saat kadar aracı kullandım. İnanılmaz keyif aldım. İnanın hani bu kadar e, sürüşünün keyifli olacağını, dengeli olacağını düşünmezdim. Sürüşte detaylarını aktaracağım. Nissan Micra'nın en önemli özelliği artık yeni nesliyle arkadaşlar tamamen elektrikli olması. İşte şurada gördüğünüz yan kısımdan şarj oluyor. Aslında bu Nissan e, Renault ortaklığından doğan ortak bir platforma sahip. Renault beşi biliyorsunuz çok yeni, Türkiye'de de pazara sunuldu, satılıyor. Onunla aynı o küçük araba platformuna sahip Small Car.
A M P R dedikleri bu ittifakın ortak platformu Nissan Micra da bu platform üzerinde yükseliyor. İki farklı bataryası var. Biri kırk kilowatt saatlik ve üç yüz on yedi kilometre menzil sunan daha küçük olan. Diğeri de elli iki kilowatt saatlik dört yüz on altı kilometreye varan menzil sunan versiyonu. Ben şu an elli iki kilowatt olanı kullanıyorum. Açıkçası beni çok şaşırttı. Sürüşte de yine değineceğim. Verimli, güzel bir ba-, elektrik sistemi var. Gelin bir de arka kısma bakalım. Arka tasarımı da gördüğünüz gibi Nissan Micra'nın çok şirin bu yuvarlak farları ona ayrı bir sevimlilik katmış, e, ve daha sempatik hale getirmiş arabayı. Şöyle manuel olarak bagajını açtığımızda üç yüz yirmi altı litrelik bir bagaj hacmi var ve, e, oldukça da fonksiyonel gözüküyor. Derin bir bagaj. Burada aynı zamanda şarj kablolarımız da bulunuyor arkadaşlar. Şöyle manuel olarak kapatıyoruz. Hemen aracın içine hızlıca bakalım. Sonra da sürüşe geçelim. Evet, aracın iç kısmına da geçtik. Şöyle bakarsanız koltukların ne kadar hoş olduğunu göreceksiniz. Gelin biraz yakından bakalım. Burada kumaş ve deri karışımı ve yine aracın dış rengiyle uyumlu mavimsi bir koltuk döşemesi var. Aracın içinde gördüğünüz gibi bu, e, yine manuel ayarlanıyor ve benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı ön koltuk. Şöyle bir diz mesafesi. E, dingil mesafesi konusunda da oldukça iddialı arkadaşlar. Neredeyse iki buçuk metre civarında bir dingil mesafesi sunuyor. Şöyle baktığımızda da yine boy mesafesi de ben bir yetmiş üç boyundayım. İki kişi arkaya rahatlıkla sı-, sığar. Evet, hemen ön kısma da bakalım ve sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, ön kısımdayız. Gördüğünüz gibi sürücüyü sarmalayan, oldukça böyle kendini özel hissettiren bir ön panel var. Ee, bu benim kozammış gibi hissettim araca bindiğim andan itibaren. Alçakta konumlandırılmış bir koltuk var. O da size sportif bir sürüş imkanı sağlıyor. Yani hem konforlu hem de çevik bir araca bindiğinizi kesinlikle hissediyorsunuz. Direksiyon da ona keza, üstündeki düğmeleri, tuşları kullanmak çok rahat. Deri bir direksiyon ve kaliteli. Hani şu avucunuzun içlerini tahriş etmeyecek tarzda iyi bir şekilde e, direksiyona hakim olup aracı kullanabilirsiniz. Tasarım olarak da ben sevdim bu şekilde üç kollu direksiyonu.
Burada da drive modumuz var, ayarlayabiliyorsunuz. Dijital ekranlar da yine on inçlik multimedya ekranıyla yine burada gördüğünüz sürücü gösterge paneli neredeyse birleşik. Arada sadece aracı çalıştırma düğmeleri paneli bölmüş. Aşağıda klima havalandırmalarımız ve klima tuşlarımız var. Bunların manuel olması da ayrıca hoşuma gitti. Hemen altında da yine park frenimiz mevcut. Şurada güzel bir saklama alanı var. Ben telefonuma taktım. Mikrofonları buraya koydum. Mesela hoşuma gitti ve iki tane Type-C ve yine on iki voltluk bir şarj alanı var. Burada da yine kablosuz şarjımız var. Burada bardaklarımızı koyacağımız yer. Yani bu kadar küçük bir araçta şirin şirin saklama alanları düşünmüşler. Koltuklarımız da bu keyifli sürücü destekleyecek nitelikte. Yine, e, şık ve rahat ön sürücü koltuğu var. Şu yanların da beni sarmalaması ayrıca hoşuma gitti. Bu arada koltuklar yarı manuel, yarı elektrikli olarak ayarlanıyor. Bel ayarı elektrikli ama diğer ayarlarını manuel olarak yapıyorsunuz. Özetle ön panelle ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Aracın içi biraz koyu geldi bana. Tavan kısmına baktığımızda özellikle, ama şu tasarımları Renault beşten de hatırlıyorum. Hoşuma gitmişti. Eğer açık renk olsa araç daha da e, tabii ki geniş gözükecektir. Evet arkadaşlar, özetle iç kısımla ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bence asıl Nissan Micra'nın alameti farikasına geçelim. Yani sürüş özelliklerini ve size birazcık onun elektrikli dünyasından bahsetmek istiyorum. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, Nissan Micra'nın içindeyiz ve Rotterdam'a doğru, otelimizin olduğu yere doğru yola çıktık. Yaklaşık elli dokuz dakikalık bir rotamız var. Yanda çok güzel bir deniz manzarası, diğer tarafımda yemyeşil bir doğa. Açıkçası elektrikli bir aracı kullanmak için çok uygun bir yolda olduğumu düşünüyorum. Müthiş bir sessizlik var ama yoğun bir rüzgar var. Size Micra'nın dışını anlatırken bayağı yoruldum. İnanın yani <laughs> anlatmaktan yorulmuyorum. Rüzgar insanı serseme çeviriyor. Ama ne olursa olsun tertemiz bir doğa, mis gibi bir hava var burada. Evet, gelelim yepyeni Nissan Micra'ya. altıncı nesil Micra. Beni gerçekten şaşırttı tasarımıyla. Yeni tasarımıyla hem çok fark yaratıyor, hem bu S U V çizgileri hem yuvarlak hatları, ama aynı zamanda elektrikli bir aracın sürüşü olarak değerlendirdiğimde küçük bir şehirli olmasına rağmen konfor ve kaliteden ödün verilmemiş olması beni çok şaşırttı. Aynı zamanda da, e, nasıl denir?
Sürüş keyfi de çok iyi. Yani şöyle bir kere oturuş pozisyonunuz yere yakın. Bu size sportif bir sürüş imkanı veriyor. Yere yakın olmak o hissiyatı, sürüş hissini daha iyi anlamanızı sağlıyor. Direksiyon da çok net, hassas bir direksiyon, tepkileri güzel. Ee, ve aynı zamanda arkada çok parçalı bağımsız süspansiyon da var. Tüm bunlar aracın aslında sportifliğini ve sürüş zevkini e, size sunacağını da gösteriyor. Şimdi Nissan Micra arkadaşlar tamamen elektrikli. Aynı e, kuzeni Renault beş gibi. İki farklı batarya seçeneği var. kırk kilowatt saatlik ve elli iki kilowatt saatlik. kırk kilowatt saatlik üç yüz on yedi kilometre. Bu benim kullandığım işte elli iki kilowatt saatlik olan da dört yüz on altı kilometre menzil sunuyor. Hızlı şarjla da yüzde on beşten seksene otuz dakikada şarj oluyor. Yani şehir içinde çok pratik bir şekilde kullanabileceğiniz bir, e, küçük şehirli bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Ama bence bir tık işte bu uzun menzille yakın şehirler arası yollarda yapılabilir. Hele ki Hollanda gibi bir ülkede yaşıyorsanız Belçika'ya da gidersiniz, Almanya'ya da gidersiniz, ülkeler arası bile seyahat edebilirsiniz. E, direk-, direksiyonu çok beğendim özellikle. Direksiyonun kalitesi de hoşuma gitti. Ekranı görmeyi engellememesi de ayrıca iyi olmuş. Aynı zamanda vites de hemen direksiyonun arkasına konumlandırılmış. Artık alıştık zaten. Vites orta panelden kalktı, direksiyonun altına yerleşti. E, ve bu aracın rejenerasyon özelliği gerçekten bayağı gelişmiş. E, ben uzun yol yaptım, yani bir saatlik yol yaptım ve bunu yaparken hem dur kalk trafikte, şehir içinde hem de otobanda kullandım. Özellikle de şu kulakçıklarla rejenerasyon özelliğini aktif hale getirdim. Kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca one pedal özelliği de var. Şehir içinde one pedal özelliği daha da efektif oluyor biliyorsunuz. Şimdi sabit hızla gittiğim için sürekli sarsacak, o yüzden ondan çıkıyorum. Ee, ama yine hafif miktarda rejenerasyonu da aktif ettim. Ee, ve bakıyorum gerçekten geri kazanım sağlıyor enerji. Ben gazdan ayağımı çektikçe o hafif frenini yaparken bakın yüzde yüz bataryayla çıktım ben. Yaklaşık işte bir, bir saat, bir saatten biraz fazla geldim. Yani herhalde bir yetmiş kilometre falan yapmışımdır. Şimdi de bir o kadar yine dönüyorum ve kalan bataryam yüzde yetmiş yedi. Ki çekim için de aracı oradan oraya götürdüm, açtım, kullandım vesaire. Durduğu yerde de çalıştı. E, bu arada aracın teknolojisi de bayağı iyi. Yani sürüş asistanları anlamında.
Levha okuması, göz kontrolü, işte direksiyonu tut, şeritte kal gibi gibi kör nokta, birçok özelliği var. Bu da sürücüyü inanılmaz rahatlatıyor. Özellikle ben gelirken cruise kontrolü aktif ettim. Burada hız sınırları da çok hassas olduğu için ona göre o otoban hızında geldim. Hani böyle hep yüz kilometre sınırı falan var. Biz de Türkiye'de çok alışkın değiliz. Türkiye'den geldiğimiz için daha doğrusu dedim hani hata yapmayayım Ayça, ona göre gideyim. Sürüş modlarımız var. Hemen direksiyonun üzerinden onu da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Eco, Sport, işte Perso, kendi işte kişiselleştirebildiğimiz Comfort gibi farklı sürüş modlarına göre aracınızı kullanabiliyorsunuz. E, renkler çok güzel. Grafik renkleri. Böyle pembeler, morlar benim hoşuma gitti açıkçası. Keyifli olmuş. Aracımızın ağırlığı batarya kapasitesine göre değişiyor. Küçük olan bataryayla bin dört yüz, büyük olan elli iki kilowatt saatlik bataryayla da bin beş yüz, e, kilogram ağırlığında ve maksimum yüz elli, e, kilometre saat hız yapabiliyorsunuz Nissan Micra ile ve yine aynı zamanda sıfır yüz kilometre hızlanması kırk kilowatt saatlik bataryayla dokuz, elli iki kilowatt saatlik bataryayla sekiz saniyede gerçekleşiyor. Şimdi de otobana çıktık. E, Hollanda'da otobanda hız sınırı yüz, e, kilometre saat. Gelin bir cruise kontrolümüzü ayarlayalım. Şöyle. Bakın ayarladım. Şu an araç kendisi gidiyor. Evet. Şeridi kendi ortalıyor. Öndeki araçla mesafeyi de yine ayarlıyor. Ama bana keep hands on the steering wheel diyor. O uyarıyor. Ellerimi direksiyondan çektiğimde. Evet, şu anki hızım yüz. Araç çok rahat bir şekilde yolda gidiyor ama dışarıda muazzam bir rüzgar var. Camlarım da tamamen kapalı olmasına rağmen bu yüz kilometre saat hızlarda içeriye rüzgar sesi giriyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Evet, bir tık daha izolasyonu iyi olsaymış bence süper olurmuş. Ama yani otobanda değilseniz araç mükemmel, gayet sessiz sürebiliyorsunuz. Onu da ekleyelim. Evet, süspansiyon olarak da küçük bir, e, araç olmasına rağmen bana çok konforlu geldi. Özellikle böyle kasisler çok yok ama Hollanda'da biraz böyle dengesiz, benden kaynaklı yolları bilmeden gittiğim için olduğunda, e, inan araç öyle sarsılmadı, patır kütür olmadı yani. O da güzel. Tabii yolların iyi olması da araçların sürüş özelliklerini aslında daha iyi tanımamıza yol açıyor. Bu yolların iyi olması değil de standart bir yolun üzerinde diyelim. Bazı yollar var biliyorsunuz bizim oralarda ne kadar bozuk, işte, e, ağır araçlar sürekli gittiği için özellikle sağ şeritte yamuk yumuk, girintili, çıkıntılı, pıtır pıtır pıtır. O zaman da araçları gerçekten yazık oluyor yani. Böyle güzel yollarda kullanmak aracın hakkını veriyor bence. Evet.
Bakın bir fren yaptım mesela, inanılmaz tatlı yaptı şu an. Beni hiç sarsmadı, fark ettiniz mi? Zınk diye de durabilirdi. Çok güzel ayarladı. Çok beğendim. Şurada menzilim de gözüküyor. iki yüz elli dokuz kilometre menzilim kalmış ve işte bu rejenerasyon özelliğini de kulakçıklarla değiştirip ayarlayabiliyorum. Bu direksiyon üstündeki tuşların da hem hassasiyetini sevdim hem de çok değil, yalın, kolay anlaşılıyor. Bu da hoş. Ya genel olarak araç rahat. Koltuklar da sizi iyi sarmalıyor bu arada. O dönüşlerde, viraj alışlarda falan bayağı rahat ettim. Sarsılmıyorsunuz araçta. Burası böyle bir koza gibi sizi sarmış, araç size ait. Ben öyle hissettim bu araçta. Hoşuma gitti. Ses sistemi de Harman Kardon. Bayağı iyi. Ya böyle çekinilmemiş araçtan. Güzel bir araç yapmaya odaklanılmış. Onu hissediyorsunuz her şekilde. Tabii ki plastik malzemeler de var. Bu bir B segmenti araç ama mesela bu ön kısımda da bu iç malzemelerin tamamen yumuşak olması falan yani iddialı, güzel bence. Beğendim. Ne diyorsunuz? Nissan Micra alınır mı? Türkiye'ye gelse. Henüz ne zaman Türkiye'ye geleceğini bilmiyorum. Bu arada ben buraya Nissan e, Avrupa'nın davetlisi olarak geldim arkadaşlar. Muhtemelen Türkiye'de de ilk test eden benim diye düşünüyorum Nissan Micra'yı yeni. E, akşam yemekte, toplantıda soracağım Türkiye'de ne zaman satışa sunulacağını. Şimdi Nissan Micra yirmi üç bin yedi yüz Euro'dan Fransa'da satışa sunuldu. Sizce bu araç Türkiye'ye gelse ne kadar olurdu? Ve eğer böyle bir elektrikli araç alacak olsanız Renault beşi mi alırsınız, Nissan Micra'yı mı? Ve hangisini daha çok beğendiniz? Şöyle bir yorumlara yazsanız. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Etmiyorsanız da beklerim. Videom hoşunuza gittiyse lütfen like atın, paylaşın. Muhtemelen bu test Türkiye'deki ilk test bu arada. Çünkü ben Nissan Avrupa'nın davetlisi olarak buradayım. Dünyadaki kadın gazetecilerin oluşturduğu bir organizasyon var. Women's Worldwide Car of the Year. Ben de Türkiye jüri üyesiyim. Yılda bir kere belirlenen kategorilerde en iyi otomobilleri seçiyoruz. Ve bu organizasyondaki arkadaşlarla, dünyadaki kadın otomotiv gazetecileriyle bir araya geliyoruz. Bu da o organizasyonlardan biri arkadaşlar. Bu vesileyle de Nissan Micra'yı ilk defa deneyimlemiş oldum. Hatta gelecek ayda Nissan Leaf'i kullanacağım. Bunu da buradan size haber vereyim. İnşallah o da Türkiye'ye gelir. Güzel bir testti. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.